Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir maç vlogumuz sizlerle.
And off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind.
Evet, artık bu kafayla da giriş yapmaya alıştık. Bugün maçımız Seferihisar'ın bir diğer kulübü olan Gençler Spor'la. 3 puan üstümüzdeler. Kazanmamız takdirinde üçüncülüğe oturmuş oluyoruz. Yine bizim için önemli bir maç. Güzel bir havada maç geçeceğini düşünüyorum. Kazanmamız gerekiyor. Çocuklar zaten rakibin yarısıyla birbiriyle arkadaş. Güzel bir dostluk havasında. Umarım saygıyla, sevgiyle biten bir maç olur. Sonuç ne olursa olsun. Şimdi statta toplanmamız var. Maç Seferihisar Stadyumunda. Oraya doğru yürüyüşe çıktık. Çocuklardan yine bir iki kişiden söz alırız. Sonra maç görüntüleri sizlerle olur. Umarım her şey gönlümüzce geçer. Havadan bahsedecek olursak hava durumu. Hemen hava durumu. Hava gerçekten çok güzel. Güneşli, sıcak, içi ısıtan bir hava var. Bundan sonra da A takımımızın maçı var. Onu da izlerim orada. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim. Yol da boş. Güzel, bugün rahatça geçiyoruz. İyi, çocuklarla görüşürüz. Bay bay. Evet gençler, şimdi kadroyu okuyacağım. Hemen aynı şekilde geçmişte giyindiğiniz gibi herkes altları giyiyor. Sadece formalar kalıyor, tamam mı? 1 Tunç, 2 Beytullah, 3 İshak, 4 Kaan, 5 Kuzey, 6 Mustafa Kadir Gürbüz, 7 Efe Tuygun, 8 Ayaz, 9 Batuhan, 10 Kadir, 11 Dündar, 12 Yiğit, 14 Mehmet Efe, 15 Aras, 16 Hamza, 17 Mete, 18 Berat, 19 Uras. Takım kaptanı bugün Kadir. Tamam mı? Artık takımın kaptanlarının hepsi Kuzey, Kaan sıra sıra maçlarda çıkaracağım, tamam mı?
Hocam Batuhan yok.
Haydi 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 haydi. Isınmamızı yaptık. Özellikle bilgiler daha taze kalsın diye ısınmadan sonra konuşmak istedim bugün. Şimdi her şeyden önce rakibe saygı ve sevgi istiyorum. Sahada. Hiçbir şekilde laf dalaşı vesaire, kavga, gürültü yapacak şeyler istemiyorum, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bu konuda anlaşalım. Zaten diğer maçlarda da hiçbir şekilde hiçbir problem yaşamadık. Onlar da buranın takımı, biz de buranın takımıyız. Dostluk çerçevesinde bir maç dönsün. Şimdi bugün Yine yaklaşmanızı isteyeceğim sizden biraz. Ya da elden ele. Kadir Gürbüz 6 numara çıkıyor. Tamam mı? Ceza sahasının önünde. Bugün Kadir Gürbüz ceza sahasında sağda da olmanı istiyorum. Sağda da olmanı istiyorum. Solda da. Bugün çok koşan, çok basan, mücadeleci, hırslı bir Kadir Gürbüz görmek istiyorum sahada, tamam mı? Diğer maça nazaran kendini göstermeni istiyorum. Gel buraya top al, top dağıt. Gel buraya top al, top dağıt. Ayaz aynı şekilde savunmaya destek... Neredesin?
Buradayım hocam.
Savunmaya destek veriyorsun. Top rakipteyken ama top bizdeyken de öne çıkıyorsun. Bol bol şut çekiyorsun. Kadir Semiz aynı şekilde bol bol şut çekiyorsun. Batuhan Gürbüz. Ayağını çok topa eveleme, sırtın dönükse dönüş yap, şut atmaya çalış. Eğer müsait kanat oyuncun varsa kanat oyuncuna top atmaya çalış. Aynı şekilde Kadir Semiz. Sen de at, Ayaz sen de at. Görün. Kanatlar sürekli Efe Tuygun. Neredesin?
Buradayım hocam.
Sürekli öne koşu istiyorum. Sürekli defans arkasına. Muhammed sürekli defans arkasına koşuları istiyorum. Çapraz içeriye doğru. İçeriye doğru. Kadir, Ayaz şeye geldiği zaman direkt koşuları görmek istiyorum içeri. Süratimizi kullanarak girelim, pozisyona girelim. Sağ kanattan topla buluşuyorsak sol kanattaki adamımız arka direğe, kalenin önüne, içeriye girsin. Uzakta kalmasın. Tamam mı? Aynı şekilde yedekler için de geçerli. Oyuna girdiğinizde. Onun dışında beklerden sürekli destek bekliyorum ön tarafa. Bekler, Beytullah, İshak. Sürekli bindirme bekliyorum. Önde oynuyormuşsunuz gibi. Ama top rakibe geldiğinde aynı şekilde koşuyorsunuz. Bugün yani ciğersiz bekliyorlar ya. Onun gibi ofansif bek oynuyorsunuz ikiniz de. İkiniz de ofansif bek oynuyorsunuz. Biz kendimize bakıyoruz. Sürekli çıkıyoruz, sürekli geliyoruz. Adamların bekleri çıkıyorsa ne yapıyorsunuz kanat oyuncuları?
Buradayım.
Adamların bekleriyle birlikte bunları her maç söylüyorum. Şimdi söylüyorum. Onun dışında geriden çıkıyorlar. Geriden çıkıyorlar. Muhammed beklerden ayrılmıyorsun. Efe Tuygun beklerinden ayrılmıyorsun geride. Sağ ve sol dolu olduğu zaman, sağ ve sol dolu olduğu zaman şu aralara adamlar buralara girip buradan top almaya çalışıyorlar. Bunlara da ne yapıyorsunuz Kadir Semiz ve Ayaz? Bunlara yapışık, temaslı, döndürmüyorsunuz, oynatmıyorsunuz. Batuhan ön tarafta. Buraya baskıyı yapacağız sürekli. Bu tarafa kapatacağız. Önde bir baskı şekli istiyorum sizden. Önde bir baskı. Ceza sahası etrafında, bizim ceza sahasımızdan bahsediyorum. Faul istemiyorum. Buralarda faul istemiyorum ama toplara vursunlar da istemiyorum. Bunun için ne yapmanız lazım?
Aynen.
%100 mücadeleci, hırslı bir şekilde topa basmanızı istiyorum. Semiz, sahada bol bol konuşuyorsun. Bak artık sizler sorumluluk sahibisiniz bu takımda. Madem üçünüzün adı geçiyor, üçünüz de bu maçta, diğer maçlarda kaptanlığınızı yapın. Bakalım liderlik ruhunuzu sahaya yansıtın. Gösterin takıma. Kim sahada liderlik gösterirse biz ona kaptanlığı vermeye razıyız. Bugüne kadar bunu Kaan çok güzel yaptı.
Kadir'den de bekliyorum. Şimdi aynı şekilde Kuzey'den de bekliyorum. Bugün zaten antrenmanda gördüm. Herkes yani şutlar, mutlar her şey çok düzgündü. Herkes hazır bu maça gibi görüyorum. Hepiniz yani kazanmak için gelmişsiniz buraya. Kazanmak için oynamak istiyorsunuz. Tebrik ederim. Antrenmanda bunu gösterdiniz. Herkes konsantre vuruyor toplara falan filan. Tebrik ederim. Güzel. Saatimiz yavaştan geldi. Sahanın içinde son bir konuşma yaparız. Sizlere güvenim sonsuz. Haydi bakalım. Çek. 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 Salla bakalım bacaklarını arkaya. Salla salla salla.
Aha.
Ha, sakin ol.
Bu arada şu an.
Oo.
Aha.
Ama yok yok ya geçmez.
Evet. Hadi be. Oo.
Oha yani. Oha nasıl avantaj?
Ne avantajı ya.
Oy aman bu adam. Adam yeni karambole giriyor. Yok atamaz atamaz.
Başla.
Yetiştiremez yetiştiremez.
O kaleye dönemedi.
O kadar uzak bir şut falan atardı ama çok uzak.
Hadi be.
Ya Orkun ama
Aha. Hadi Muhammed.
hata yaptım, hata yaptım.
Hadi Muhammed be.
Durduracak, yatıracak, yatıracak.
Hadi be. Hadi be. Ya yapma penaltı. Penaltı ya.
Kim o Efe? Ah. Yap şu Efe hareketini.
Aha.
Oo var ya. Gol. Atam. Hadi.
Aha.
Atamadı ya. Orkun.
Gol geldi gol.
Ya vur be. Vur ya.
Ne
Vur lan. Gol.
Oo.
Aha.
Hadi.
Ya yapma ya.
İsa, bak dediğim gibi karambol falan olur, gol olur oğlum, vurun, çekmeyin sürekli ya.
Oğlum yüzlerine bak lan. Oğlum yüzlerine vurun. Zaten bir keresini vurdum, kuzeye gitti orada direkt.
Tamam bak işte karambol oluyor, gol oluyordu orada.
Kanka orada bitecek gidici ya. Lan Muhammed. Orada bana verseydin atardın ya, bomboşsun. Kanka konuşmuyoruz ki.
Beyler etrafınıza bakarak oynayın.
Lan bağırdım arkasında Muhammed diye. Kanka Beyto. Kanka adı alacağım bende diye bağır bağır bağır, ben o ayağına vuruyordum onu.
Beyler konuşacaksınız, motive edin birbirinizi.
Muhammed orada.
Beyler orta çok açmayın, adamlar fizikli. Vuramıyoruz.
Tamam Koray, sağ ol.
Oo. Gol be! Gol be! Aferin be! Çok iyi be! Ya yapma be!
Bakın. Hayatınızın her yerinde arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz. Karşılıklı olarak maçlarda. Asla saygı, sevgiyi bırakmayın. Tamam, sahanın içerisinde mücadele olur ama o adamı düşürdükten sonra kaldırmak bir erdemdir. Bak bunu hiçbir zaman unutmayın. Boşuna gerginlik yok. Maça gergin başladık. Oyun anlamında çok beğendiğimi söyleyemem. Golü bulduk ama yine de galibiyet için sizleri tebrik ediyorum. Ayağınıza sağlık. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. 3 puanın bizim olduğu bir galibiyet aldık. Rakibi de tebrik ediyorum. Oyun anlamında, takım anlamında, mücadele konusunda hiçbir problemimiz yok. Fakat 3. bölgede, hani biraz terimsel konuşayım, 3. bölgede maalesef topu kaleye sokamıyoruz. Bol bol final pası, bitiricilik çalışmaları yapmamız gerekiyor. Bunları zaten özellikle bunlara son 2 haftadır ağırlık verdik. Bu antrenmanların artık bir şekilde sonuç vermesi lazım. Çünkü ofansif anlamda çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bunun ekmeğini yemek istiyoruz. Maçta oyuncularımdan en beğendiğim bir oyuncum oldu bugün.
İshak Şenses zaten golü de o attı. Sol bek başlayıp sol açık tamamlayıp bir de golü attı. Onu da buradan tebrik ediyorum aslanım. Yani gerçekten mücadelesiyle, hırsıyla mükemmel bir oyun çıkardı. Tebrik ederim. Diğer takım oyuncularım bugün biraz daha demoralize oldu mu desem, hani çocuklar tribünden özellikle çok etkileniyor. Tribünden ha hu sesi geldi bir anda sanki maç durmuş gibi kitleniyorlar. Demoralize oluyorlar. Ama gelişim açısından, böyle şeyleri görmeleri açısından bizim için, çocuklar için bir avantaj oluyor. Güzel bir maçtı. 3 puanımızı aldık, cebimize koyduk. Şu anda 3. sıradayız. Videonun da artık yavaştan kapanışını yapalım. Aşağıda katıl butonu var artık. Onu kullanabilirsiniz. Oradan kanala destek verirsiniz. Süper teşekkür var bağış modunda. Oradan da destek verebilirsiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni maç vlogunda görüşmek üzere. Bay bay.